Başka, bu basın de, toplantısı birlikte öğreneceğiz. Kıymetli heyet üyeleri, saygıdeğer basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Sayın Zelenski'yi geçen sene Temmuz ayından sonra yeniden misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kendisine ve heyetine bir kez de sizlerin huzurunda hoş geldiniz diyorum. Bu vesileyle çarşamba günü Sayın Zelenski ve Sayın Miçotakis'in de bulunduğu bölgeye yakın bir yere düzenlenen füze saldırısı sebebiyle her iki ülkeye de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. İki yılı geride bırakan savaş nedeniyle hayatlarını kaybeden Ukrayna vatandaşları için de taziyelerimi sunuyorum. Kıymetli dostumla bugünkü görüşmelerimizde Savaşla ilgili gelişmeleri ayrıntılı şekilde ele aldık. Kendisine tespitlerimizi bir dost olarak tüm samimiyetimle ifade ettim. Stratejik ortağımız Ukrayna'nın toprak bütünlüğü, egemenliği ve bağımsızlığına yönelik desteğimizi teyiden vurguladım. Maalesef savaşın başta Ukrayna olmak üzere bölgesel ve küresel plandaki menfi yansımaları giderek artıyor. Barışın tesisi için Mart 2022'de İstanbul'da kurduğumuz müzakere masasının yanından geçebilecek nitelikte diplomatik bir adım atılamadı. Başından beri savaşın müzakereler temelinde sonlandırılması için elimizden gelen katkıyı verdik, veriyoruz. Rusya'nın da dahil olacağı bir barış zirvesine ev sahipliği yapmaya da hazırız. İstişarelerimizde ihraç koridorları ve seyrü sefer emniyeti gibi Karadeniz'in istikrarını ilgilendiren meseleler hakkında da görüş alışverişinde bulunduk. Biliyorsunuz Karadeniz girişimi 33 milyon tona yakın tahılın ihtiyaç sahiplerine ulaşmasına imkan vererek küresel bir gıda krizinin önüne geçmişti. O anlaşma da yine bu salonda yapılmıştı. Taraflar arasında yeni bir mutabakat sağlanması için bir niyet ortaya konulduğu takdirde daha önce olduğu gibi elimizden gelen desteği vermeye hazırız. Önümüzdeki dönemde Ukrayna'nın ekonomik açıdan ayakları üzerinde duran ve kalıcı güvenliğini tesis etmiş konuma gelmesi de büyük önem taşıyor. Bu çerçevede Ukrayna'nın Avrupa Atlantik kurumlarıyla bütünleşmesi hedefine desteğimiz bakidir. Değerli konuklar, bugünkü görüşmelerimizde ikili ilişkilerimizin gündeminde yer alan konuları da etraflıca ele aldık. Savaşa rağmen ikili ticaretimizin istikrarlı bir seyir izlemesinden memnuniyet duyuyoruz. 10 milyar dolar hedefimize ulaşmak için gayretlerimizi artırma noktasında mutabık kaldık. Serbest ticaret anlaşmasının bir an önce yürürlüğe girmesi kuşkusuz bu ilişkilerimize yeni bir ivme katacaktır. Pek çok firmamız savaşın getirdiği tüm riskleri göğüsleyerek arazideki çalışmalarına devam etti, devam ediyor. Ukrayna'nın yeniden imarı çalışmalarına da güçlü şekilde destek vereceğiz. Bu çerçevede Ukrayna'nın yeniden inşası forumunu da geçtiğimiz Ocak ayında İstanbul'da gerçekleştirdik. Firmalarımızın ilerleyen dönemde daha fazla sorumluluk üstlenme noktasında Ukrayna hükümetinin de Tercihine masar olacaklarından şüphe duymuyorum. Kırım Tatarlarının Ukrayna'daki varlığı iki ülke arasındaki dostluğu pekiştiren önemli unsurlardan biridir. Ukrayna'nın vazgeçilmez bir parçası olan Kırım Tatarları ülkenin toprak bütünlüğünün yeniden tesisi için de canla başla mücadele ediyorlar. Soydaşlarımızın haklarının garanti altına alınması ve özellik statülerinin güçlendirilmesindeki emekleri için Sayın Zelenski'ye bir kez daha teşekkür ediyorum. Biz de Kırım Tatar soydaşlarımızı her zaman destekledik, destekleyeceğiz. Önümüzdeki dönemde bir yandan Ukrayna ile dayanışmamızı sürdürürken, diğer yandan savaşın müzakereler temelinde Adil bir barışla sona erdirilmesi için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bugünkü istişarelerimizin başta ülkelerimiz olmak üzere tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kıymetli dostum ve saygıdeğer heyet üyelerine ziyaretleri için bir kez daha teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. sağ olun Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, Şanımın, e, Sayın şuanımın, Heyet üyeleri, e, değerli gazeteciler, değerli Türk halkı. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanı ve Türk halkına Ukrayna'nın egemenliği, bağımsızlığı ve toprak bütünlüğüne olan desteğiniz için tüm insanlığımıza olan, Ukrayna çocuklarımıza olan desteğiniz için teşekkür ederim. Bu desteğinizi takdir ediyorum. Bugün her zaman gibi çok verimli ve samimi bir Ukrayna-Türkiye müzakeresini gerçekleştirdik. Belli bir önceliğimiz var. Biz mümkün olduğunca bizim güvenliğimizi, gücümüzü güçlendirmeye çalışıyoruz. Çünkü bir an önce tüm e, topraklarımıza adil bir barış e, geriye getirmek istiyorum. Hem insanlarımız için hem de Karadeniz bölgesi için. Sayın Cumhurbaşkanına e, özellikle vatandaşlarımızın Rus e, sarayından kurtulması konusunda e, teşekkür ettim. Türkiye'nin aracılığı sayesinde e, ciddi insani sonuçlar elde ettik. E, bundan sonraki e, çabaları bekliyoruz. Bugün ben e, Kırım Tatar, e, özellikle Rusya tarafından baskı e, gören Kırım Tatarları başta olmak e, üzere ilgili liste ilettim. Bu insanlar işgal altında olan Ukrayna topraklarında bulunuyor. Rus hapishanelerde bulunuyor. Çok sert ve insanlık dışı şartlarda bulunuyorlar. Onları serbest bırakmamız gerekiyor. Gerek asker, gerek sivil. Herkes serbest olmalı. Fark etmek Ukraynalılar, Kırım Tatarları, herkes. Nariman Celal, Lenin Yerabar, Sever Mustafaev ve tüm Ha ve e, diğer herkes. Ee, kendi evinde barış içinde ve e, ilgili bir hayat hak ediyor. Bugün e, barış e, planımıza bayağı e, dikkat e, çektik. E, ben özellikle liderler düzenindeki küresel e, zirve e, hazırlıkları ile ilgili e, Sayın Cumhurbaşkanı'na bilgi verdim. Söz konusu e, zirve İsveç'te düzenlenecek. Tabii ki de Türkiye'nin rolü e, barış zirvesinde de ve e, bu e, barış planının gerçek leşilmesindeki <laughs> e, yer almalı. <laughs> Tabii açılış zirvesine gelince biz Rus tarafının temsilcilerini orada görmüyoruz. Çünkü herkesi blok eden, herkesi öldüren insanları orada nasıl görelim? Çünkü biz bir sonuç elde etmek istiyoruz, adil bir barış elde etmek istiyoruz ve Ukrayna için adil bir barış. O yüzden öncelikle ilgili ülkeler bir plan geliştirecekler, sonrasında ise Rusya'dan temsilciler dahil edilebilir ama sadece acil bir barışa hazır olanları. Ee, tabii, bugün ikili birliğimize de epeyce zaman ayırdık. Gerek savunma sanayi, gerek hükümet düzeyindeki ve şirketler düzeyindeki belli anlaşmalar konusunda mutabık kaldık. Ben savunma sanayi şirketleri bugün burada bir araya geldim. Biz bugün görüştüğümüz projeler konusunda ilerlemeye hazırız. Savunma sanayi şirketleriyle ve Türk iş dünyası ile görüşmekten memnuniyet duydum. Eminim ki e, elde edeceğimiz e, sonuçlar epeyce güçlü olacak. Tabi e, ekonomik işbirliğimiz açısından tüm konuları da çözmeye hazırız. Gerek yeniden imar ve aynı zamanda iki ülke arasındaki ikili anlaşmaların e, ilerletilmesi. Bugün bu arada bir e, anlaşma imzaladık. Aslında Ukrayna ve Türkiye açısından çok faydalı bir anlaşma. Çünkü e, bizim ticaret Resmiyi kolaylaştıracak ee, savunma a, Bakanlığı a, düzeyinde de çok önemli belgeler imzalandı. Bugün ben a, gerçekten a, bizim korvet yapılışımızı gördüm. Hetman Ivan Mazepa korveti bu sene aslında Ukrayna hizmeti için hazır olacak. A, bugün de ikinci korvetin ismiyle ilgili a, kararını imzaladım. Hetman Ivan Vyhovsky ismini taşıyacak. Bu da aktif bir şekilde a, inşa ediliyor. A, biz ortak a, silah ve mühim üretimi için çalışıyoruz. Ukrayna'da şimdiden Türk temsilcileri var. Tabii bu bizim stratejik yönümüz ve bu iki halkımız için de çok önemli bir yön. Bugün ve aynı zamanda gıda güvenliğine de değindik. Karadeniz bölgesi de çok önemli bu açıdan. Bizim yani koridorumuz hızlı bir şekilde çalışıyor ve. Ve çok fazla gemi de oradan geçti. Eminim e, ki e, biz daha fazla yapabiliriz. E, şimdiden e, 30 milyon tondan fazla tahıl o koridordan geçti. Tekrar e, Uk Ukrayna barış formülüne e, teşekkür etmek istiyorum ve şimdi Ramazan e, mübarek Ramazan ayı arefesinde herkese e, bir e, sakinlik e, ve e, böyle mutluluk e, dilemek istiyorum. Bizim çok fazla yılımız yok. Çünkü e, daha fazla saldırganlığın ne zaman biteceğine e, bekleyemeyiz. Çünkü her gün bu insanlarımızın kaybı, bu e, işgalciler tarafından Ukrayna çocuklarının e, öldürülmesi. O yüzden e, her türlü Ukrayna'ya e, bir destek veriyor için minnettarız. O yüzden bu mübarek Ramazan ayı e, sırasında e, barışın e, bize biraz daha yakın olmasını diliyorum. Sayın Cumhurbaşkanı teşekkür ediyorum. Dikkatiniz için teşekkürler. Slava Ukrayna, yaşasın Ukrayna. Evet ben de teşekkür ediyorum. Şimdi bir soru Ukrayna tarafından alacağız. Bir soru Türkiye tarafından alacağız. Önce misafir ülke Ukrayna. Dolayısıyla Ukrayna'dan basın mensuplarından kim söz alacaksa buyursun. Merhabalar Sayın Cumhurbaşkanları. Benim adım Irina Prokofio. Ben bir artı bir televizyon kanalının uh, muhabiriyim. Uh, benim uh, ikisi, ikinize de uh, bir sorum olacak. Öncelikle ben uh, Ukrayna Cumhurbaşkanı'na soru soracağım. Sonra da siz, siz dediğiniz gibi e, deniz takıl e, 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 koridoru e, çalışıyor demiştiniz. E, peki e, daha fazla neler yapabiliriz? E, bir de aynı zamanda seyri, Karadeniz'de sefer Serbest e, Güvenliği'nin açısından Ukrayna hangi ülkelerle e, görüşme yapıyor? Ve Sayın Erdoğan'a da bir sorum olacak. Siz Antalya Diplomasi Forumunda Türkiye e, aslında barış e, sürecine başlayalım teklifinde bulundu ve hatta orada egemenlik konuları ayrı tutalım diye söylendi. Aslında bu biraz tedirgin etti. Çünkü Sayın Zelenski'nin de ifade ettiği gibi sadece Rus ordusunun askerleri Ukrayna'dan tamamen çekildi, çekildikten sonra bu barış süreci başlayabilir diye. Sizce Türkiye'nin sunduğu ateşkes teklifi Rusya bu aslında çatışmayı dondurulmuş hale getirmesini sağlayacak diye korkmuyor musunuz? Ve sizce böyle olursa o zaman Rusya'nın askerlerini Ukrayna topraklarından çıkaracağını kim sağlayabilir? Çünkü onlar defalarca bunu zaten ihlal ettiler. 2014 yılında olduğu gibi. Çok teşekkür ederim çok sağ sorunuz, sorunuz bir şey için. Tabi, ha, bu, şeyin, bu bu e, Tabi bu savaşın bitmesi için sunulan her teklifler belli bir formüle dayanıyor. Tabii e, biz e, şimdi kendi toprağımızı savunuyoruz çünkü biz kendi evimizde bulunuyoruz ve biz kendi toprağımızı savunuyoruz. E, bizim dile getirdiğimiz e, öneriler artık yani e, pratik sonuçlara dayanmaya başlıyor. E, maalesef uzun ve yorucu zor bir yol ama e, bugün dile getirdiğim e, açılış zirvesi, aslında o zirvede de e, sorduğunuz e, soruda görüşülecek örnek e, gıda güvenliği. Çünkü gıda güvenliği aslında e, Serusafar serbestesiyle de bağlantılı. Çünkü bu Karadenizimiz ve Karadenize kıyısı olan tüm ülkelerde zaten. E, bu tahıl e, koridorunun çalışmasını istiyor. Çünkü bu tahıl koridoru aslında kendi ürünleriyle diğer e, ülkelerin ihtiyaçlarını karşılıyor ve aynı zamanda e, çiftçilerimizi e, sabit e, bir ekonomisiyle sağlıyor ve bütçemizi de. O yüzden e, biz tüm limanlarımızın çalışmasını istiyoruz. O yüzden e, siz ne olabilir diye sorduğunuzda ne olabilir sorusuna şöyle bir cevap vereceğim. Böyle bir mesele bu zerve kapsamında çözülebilir diye söyleyebilirim ve bizim için daha da önemlisi bence herkesin şunu da önemlisi bilmesi gerekiyor. Odessa'daki büyük limanların yanı sıra biz bu liman sayısını genişletmek istiyoruz. Örnek olarak Mikolaev'e de bu <laughs> e, sakinlik demeyelim mi? mi? Çünkü e, bu e, savaş devam ediyor. Adraptan Ama Mikolaev adraptan, bölgesinin yani de şehrinin de ekonomik, adraptan, ekonomik adraptan, açıdan bir kalkınma ya ulaşmasını adraptan, istiyoruz. Adraptan, o yüzden adraptan, e, bu binlerce istihdam adraptan. demek o, olacak. Evet ben de özellikle burada Rus askerlerinin Ukrayna tarafından bulunması o tarafta bulunurken böyle bir teminat, böyle bir garanti olur olmaz. Bütün bunların hepsi barışı bu denli savunan bir Türkiye olarak biz bu savımızda, bu tezimizde Rusya'nın da Türkiye'nin duruşuna biz ister istemez saygı duyacağına inanıyoruz. Zaten bu olmadığı zaman böyle bir barışı da temin edebilmek, bunu sağlayabilmek mümkün olmayacaktır. Ama en azından dünya kamuoyunda, uluslararası kamuoyunda Türkiye olarak görevimizi yapmış addedeceğiz kendimizi. Olay budur. Evet, Türkiye'den Türkiye Radyo Televizyon Kurumu, TRT Haber Televizyonu, Rasih Turanoğlu. Sayın Cumhurbaşkanım, önce zaten izi akabinde ise Sayın Zelenski'ye bir soru yönelteceğim. E, dünyada barışın tesisi için yoğun bir gayret içerisindesiniz ve daha adil bir dünya mümkün söylemiyle bu tesisi sağlama gayreti içerisindesiniz. E, bu söylem ışığında Ukrayna-Rusya krizinin akıbetini nasıl görüyorsunuz? Öncelikli olarak size e, bu sorum. Akabinde ise e, Salı Sayın Zelenski'ye yönelik bir sorum olacak. Efendim e, Rusya-Ukrayna savaşı iki yılı aşkın süredir devam ediyor. Ve Cumhurbaşkanı... Excuse me, difficult translation. I'm so sorry. Can you ask me in English? No. No. Okay. Let's try again. Okay. <gülüyor> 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 da budlask. Yeah, yeah. Efendim Rusya-Ukrayna savaşı iki yıl aşkın süredir devam ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bölgede kalıcı barışın tesisi için en çok gayret gösteren liderlerden birisi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem Ukrayna-Rusya savaşı özelinde hem de genelde diğer Küresel krizler için barış gayretini nasıl değerlendiriyorsunuz? Dziękuję dużo. Ja dziękuję. Może to ja powtaruję się troszkę, ale tymnemniej çok sağ Belki ben tekrar bir şunu söyleyeceğim ama şunu ifade etmem gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan hiç bir sır olmadan her zaman Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü tanıyordu ve dile getiriyorduk. Ukrayna'nın bir parçası olan Kırım başta olmak üzere Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü ve her zaman Kırım Tatarlarını savunuyor zaten. Bugün de bunu duydunuz hiçbir zaman fikrini e, değiştirmediği bu, için kendisine bu, minnettarım. bu konuda ardıl e, bir davranış sergilediği da, da, için da, e, da, teşekkür da, ediyorum da, ve da, bundan da, sonra da böyle olmasını da, umuyorum. Kırım Tatarlarına gelince da, bugüne da, kadar da, hiç kimse da, onları geri getiremedi. Bence onların aileleri için ve genel olarak Kırım Tatar halkı için bu büyük bir acı. Tabii geniş kapsamlı savaş başlamadan önce biz Kırım Tatarlarının bir kısmını geri getirebildik Najal, ama sadece Najal. birkaç kişiyi. Bir maalesef siz ve siz maalesef, maalesef ne çoğu ne var, şu, var, an şu an o, esarette. Posto ve yani, e, maalesef yani, onlar için böyle bir e, e, hiçbir liderin Kırım Tatarlarını krim e, krim geri krim e, krim geçirebileceğini krim düşünmüyorum krim ve üstelik e, ben bugün bir liste ilettim krim ve, krim ve krim maalesef benim listem krim güncelleniyor bir çünkü bir bu listede daha krim fazla Kırım Tatarı krim ekleniyor krim ama krim maalesef o Kırım Tatarları evine dönmüyor ve bu konuda ben sen Erdoğan'a inanın Bence o bunu yapabilir. En azından bunu deneyecek. Bunu bana söyledi. Şimdi tahıl koridoruna gelince, tabi Ukrayna zor şartlarda olduğu zamanlarda ve ihracat Ukrayna için e, kritik öneme sahip olduğu zamanlarda, tabi tahıl koridoru sayesinde ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Güteriş ve e, Türkiye Cimab. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın çabaları sayesinde bu tahıl koridoru çalışmaya başladı. O, o dönem için Sayın Cumhurbaşkanı'na da ayrıca Yaşın. teşekkürlerimi sunuyorum. Eğer sorunuzu ben doğru anladıysam. Evet, çok teşekkür ediyorum. Tabii burada üç başlık önemli. Bunlardan bir tanesi gıda güvenliği, bir diğeri esir takası, bir diğeri ise seyrü sefer garantisi. Tüm bunların dışında aslında Ramazan ayı sebebiyle bir sükunetin teminini Sayın Başkan'ın istemesi ve limanların güvenliğinin teminini istemesi bunlar büyük önem arz ediyor. Bunlarla beraber tabi biz de Türkiye'nin duruşu itibariyle sağlayabileceği bazı imkanlar olduğuna inanıyoruz ki ben e, sayın başkanın gıda güvenliği esir takası sevrü sefer garantisi konularında aynı düşüncedeyiz. Bunları sağlamamız lazım. Bu konularda adımlar atmamız lazım ve bu konuda diyoruz ki biz Türkiye olarak gerek şahsım gerek bakan arkadaşlarım muhataplarıyla yaptıkları görüşmelerde buralarda olumlu bazı yaklaşımlar gördüğümüz için bu adımları atıyoruz ve bunlardan da netice alacağımızı ümit ediyoruz. Ümitsiz değiliz. Çünkü şu salon çok şeylere şahit oldu ve yine bu salonda kaldığımız yerden yola devam edeceğimizi zannederek bu yola çıktık. Sizler de medya olarak yazılı görsel bu konuda gerekli çalışmayı yaparsanız netice alacağımızı ben ümit ediyorum. Sağol. ol. Yakın. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski mesajlarını verdi İstanbul'da Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde ki Cumhurbaşkanı Erdoğan o salona konuşmasının sonunda bir parantez açtı. Biliyorsunuz daha önce Rusya ve Ukrayna arasındaki görüşmelere ev sahipliği yapmıştı İstanbul'da. Dolmabahçe'deki çalışma ofisi. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan şu salon çok şeylere şahit oldu. Yine bu salondan kaldığımız yerden yola devam edeceğimizi ümit ediyorum ifadesini kullandı. Zaten konuşmasının hemen başında da Rusya'nın da dahil olduğu bir barış zirvesine ev sahipliği yapmaya hazırız mesajını verdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.